Malta erik ve diğer anlamıyla yeni dünya. Onları topladım. Güzel yıkadıktan sonra çekirdeklerini çıkardım. Ve bugün Malta erik veya işte yeni dünyadan sos hazırlıyorum tatlılar için. Bir su bardağı şekerimi attım. Yeterince suyumu atıyorum. Ve bu kaynayınca fokur fokur kaynayana kadar ocağa koyuyorum. Ocakta blenderdan geçtikten sonra yavaş yavaş da böyle erik, yeni dünya veya Malta eriğin hangisini derseniz onlardan nefis bir sos hazırlıyorum. Evet, ocağıma geçtikten sonra Malta eriklerim veya yeni dünya arkadaşlar. Onları güzel kaynattım. Üzerine şeker atmıştım. Suyumu attım ve blenderdan geçirdim. Hiç pürüzsüz hale geldi. Ve hemen onu böyle saklama kabıma koyuyorum. Evet, bugün Malta eriğinden veya diğer ismiyle yeni dünya. Evet, ben bunu tatlılar için kullanacağım. Bunlardan birçok tatlı yapıyorlar ve Malta eriği sosu arkadaşlar. Malta eriği sosu veya yeni dünya sosu. Sevgiyle kalın, bende kalın, hoşça kalın.